Arkadaşlar şimdi noktalama işaretleriyle sizinle yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz noktalama işaretleri nerede kullanılır? Bunu birlikte göreceğiz. Noktalama işaretleri ne için kullanıyoruz arkadaşlar? Noktalama işaretleri cümledeki eş görevli sözcükleri ayırmada ya da işte vurgu ve tonlamanın doğru bir şekilde yapılmasında, durak yerlerinin nerede olduğunu bildirmek için ne yapıyoruz? Biz noktalama işaretlerini faydalanıyoruz. Noktalama işaretleri deyince arkadaşlar tabii ilk başta ne aklımıza geliyor? Nokta. Sorulara baktığımızda arkadaşlar noktalama işaretleriyle ilgili genel olarak nokta, virgül, işte noktalı virgül ya da iki nokta, genelde bu işaretler ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Tabii en çok zorlandığımız, öğrencilerin en çok zorlandığı virgül, noktalı virgül ve iki noktanın kullanım yerleriyle ilgili sıkıntılar var. Bunları şimdi birlikte göreceğiz. Şimdi nokta arkadaşlar, nokta nedir? En kullanıldığı yer nedir? Cümlelerin sonuna konur. Yani bitmiş, eksiltili cümle değil arkadaşlar bakın. Tamamlanmış, yükleme olan cümlelerin sonuna ne yapılır? Nokta konur. Ne diyorum? Fatih bugün eve gitmeyecek dedim. Ne oldu? Bakın cümlemiz bitti. Sonra ne yaptım? Nokta koydum. Bugünkü maçtan haberin var mı dedim. Ne oldu? Bakın burada soru işareti oldu değil mi? Var mı? Ama ne yapacağım ben? Bugünkü maçtan haberin var mı dersem soru işareti olur. Ne yapacağım? Haberim var diyeceğim. Ne yaptım? Bugünkü maçtan haberim var dedim. Bakın ne yaptım? Nokta koydum. Haberim var mı deseydim ne yapacaktım? Soru işareti getirecektim. O yüzden ne yapıyoruz? Soru anlamı taşımayan cümlelerin sonuna ne yapıyoruz biz? Nokta koyuyoruz. İkincisi arkadaşlar kısaltmaların sonuna ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Kısaltma derken arkadaşlar profesör, doktor derken ne yapıyoruz? Prof diyoruz. Nokta. Doçent, doktor derken ne yapıyorum? Doçent, doktor derken kısaltmaların sonuna nokta koyuyorum. Ama arkadaşlar bununla karıştırmıyoruz. Kısaltmalar derken T, B, M, M derken arkadaşlar kurum, kuruluş vesairenin adları başındaki harflerle kısaltma yaparken ne yapmıyorum? Aralarına nokta konmaz. Sadece İki tane konabilir arkadaşlar. İki yerde biz kısaltma, yani kurum kuruluş adlarının kısaltmalarında iki yerde nokta koyuyoruz. O da kanun maddelerinde geçtiği için birincisine Türkiye Cumhuriyeti derken bir de Türkçe derken burada TC ve T derken arkadaşlar nokta. Onun haricinde ne yapmıyoruz arkadaşlar? Kurum kuruluş adların kısaltmalarına ben ne koymuyorum? Nokta, aralara nokta koymuyorum. Neye nokta koyuyorum? Profesör, doçent, doktor, sokak, mahalle, bunları kısaltırken ne yapıyorum ben? Sonlarına nokta koyuyorum. Daha sonra arkadaşlar üçüncü maddemiz sayılardan sonra sıra bildirmek için konulur. Sayı dediğim arkadaşlar ne mesela? 2, ikinci, ne yapıyorum? 3, üçüncü, 10. Yani ne oluyor arkadaşlar? Bu burada ıncı, uncu, üncü anlamında ne yapıyor? Kullanıldığında ne yapıyorum ben buna? İkinci, üçüncü, 10. derken ne yapıyorum? Sıra sayılarının noktayla ne yapabilirim? Koyabilirim. Ya da madde başlarına da işte birinci, ikinci, üçüncü diye nokta sonuna koyabiliriz arkadaşlar. Tarihlerin yazılışında arkadaşlar ne diyorum? 29 10 1923 dedim. Ne oldu? 29 10 1923. Bunu böyle de yazabilirim. Bunu arkadaşlar Roman rakamıyla yazarsam 29 10 1923 ne oluyor? Sadece aradakine Roman rakamı yazdım. Diğerlerine yazmadım. Niye? Çünkü birden 10'a kadar Roman rakamlarını biliyoruz ama 1923'ü Roman rakamını yazma ya da 29'u 100'e 30'a kadar olan şeyi yazma şeyimiz olmadığı için sadece ortadakini Roman rakamını yazabilirim. Diğerlerini zaten istesem de yazamam çünkü onları bilmiyorum. Bildiğim birden 10'a kadar Roman rakamı ortada ne yapabiliriz? Koyabiliriz. Ama bunu arkadaşlar 29 Ekim 1923 yazarsam ne olur arkadaşlar? Burada o zaman ne yapmıyoruz? Noktalama işareti koymuyoruz. Niye? Tarihin ismini yazarsak araya nokta koymuyoruz. Ama rakamsal olarak tarihi yazarsak o zaman ne yapıyoruz? Aralarına arkadaşlar nokta koyuyoruz. Bu şekilde yazarsam koymuyoruz. 10 Haziran 2020 dedim. Ne oluyor? 10 Haziran 2020 ne yapıyorum? Bakın buralara nokta işareti koymadım. Ama ben bunu dediğim gibi 10 06 2020 dersem ne yapıyorum arkadaşlar? Aralara nokta, tarihleri ayırmak için ne yapıyorum? Koyuyorum. Burada Roman rakamıyla sadece ortadakinde ne yapabiliriz demiştim? Verebiliriz. Daha sonra arkadaşlar saat ve dakika gösteren sayıların arasına konur. Seninle 21:15'te parkta buluşalım dedim. Şimdi 21:15 dedim, ne yaptım? Dakikayı gösteren kısımla saati gösteren kısımın arasına ne yapıyorum? Koyuyorum. Akşam 19:20'de haberler başlıyor dedim. Bakın burada kullandım. Şimdi ne yapıyorum? Sondaki okunuşuna göre getiriyorum. Ama şöyle desem ki arkadaşlar, ikindin 15:00 dedim. 15'te seninle görüşelim. Şimdi burada arkadaşlar 15:00'da mı diyeceğim yoksa 15'te mi diyeceğim? Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? 15'te diyoruz. Eğer 00 diye verirse, dakika yoksa o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sıfırları okumuyoruz. 15'te diyorum. 15.00'da demiyorum. Eğer ben buraya 15.00'da diye yazarsam ne olur? Yazım yanlış olur. Demek ki eğer 15, 20 bir sayı varsa dakika kısmında dakikaya göre ne yapıyorum ben? Eki getirdiğimde kullanıyorum. Ama 00 ifadesini kullanırsam tam sayı olarak kabul edeceğim. 15 T diyeceğim. Seninle görüşelim şeklinde ne yapacağız arkadaşlar? Kullanacağız. Yoksa diğer türlü 15.00'da diye yazarsam ne olur? Bir yazım yanlışına sebebiyet vermiş olurum. O da olmaz arkadaşlar. Evet, nokta arkadaşlar sorularda da baktığımızda ne hep biten cümlelerin sonunda karşımıza çıkıyor. Ne yapıyor? İşte 5 tane boş ayraç veriyor. İşte sırasıyla hangisi gelmelidir derken işte orada genel olarak nokta cümle bitimindeki nokta olarak karşımıza çıkıyor ama bazen ne olarak sorabiliyor? İşte aşağıdakiler hangisi noktanın kullanıldığı yerlerden biri değildir diyor. Mesela işte cümlelerin sonunda kullanılır ya da işte sayıları saatte dakikaya ayırmak için arasına konur vesaire gibi ne yapabilir? Maddeleri de yazarak sorabilir. İkincisi arkadaşlar virgül. Virgül arkadaşlar neydi? Eş, temel görevi aslında eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak için kullanılan bir noktalama işaretimiz. Eş görevli derken aynı görevde olan sözcükler. Diyorum ki mesela manavdan Elma, armut, şeftali aldım dedim. Ne aldım? Elma, armut, şeftali. Ne oldu burada? Eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmakta kullandım. Annesini, babasını ve kardeşini kazada kaybetmiş dedim. Evet, annesini, babasını ve kardeşini, burada V kullandığım için annesini, babasını derken burada kimi kaybetmiş? Annesini, babasını, kardeşini. Bunlar ne nesne? Cümle ögesi olarak baktığımızda nesneleri ne yapmış? Ayırma görevinde, yani eş görevli sözcükleri ne yapıyorum arkadaşlar? Burada aralarına virgül koyarak kullanmış oluyorum. İkinci maddemiz arkadaşlar, sıralı cümlelerin arasına konur. Ne demek? İki tane yüklemimiz olacak ve bu cümleleri birbirinden ayırmak için ne kullanacağız biz? Araya virgül koyacağız. Fatih çekime başladı. Sonra
Montaja devam et.
Fatih çekime başladı. Sonra montaj yapmaya geçti. Ne diyelim? Sonra videoları diyelim. Montaj yapmaya geçti. Şimdi Fatih çekime başladı bir cümle. Montaj yapmaya geçti bir cümle. Bakıyorum. İki tane yüklem var. Ne yaptım ben? İki tane yüklem cümleleri ne yaptım? Sıralı cümleleri birbirinden virgülle ne yapmış oldum arkadaşlar? Ayırmış oldum. Mesela diyelim ki eve geldi, sonra dışarı çıktı dedim. Ne yapıyorum? Eve geldi, çıktı. Gelmek, çıkmak, araya ne yaptım bakın? Sıralı cümlelerin arasında virgülle ne yaptım? Birbirinden ayırmak göreviyle kullandım. Şimdi virgülden sonra arkadaşlar ne olmaz? Büyük harf olmaz zaten. Noktadan sonra büyük harfle başlar ama virgülden sonra eğer özel bir isim gelmiyorsa ne olur? Küçük harfle diğer cümle küçük harfle başlar. Noktayı da ne yaparız? Cümlenin sonuna koyarız arkadaşlar. Yoksa burada eve geldi virgül sonrayı büyük yaparsam ne olur? Yazım yanlış olmuş olur. Ara sözlerin önüne ve sonuna getirilir arkadaşlar. Cümle ögelerinden hatırlayalım. Ara sözler neydi? Bir ögenin açıklayıcısı olabilirdi. Olmayabilir arkadaşlar diyorum. Babasını, O muhteşem adamı çok özlemişti. Babasını, o muhteşem adamı çok özlemişti. Kimi? O muhteşem adamı kimi? Babasını. Ne oldu burada arkadaşlar? Bakın bu bir ara söz. Önüne ve başına ve sonuna koyuyorum. Ara sözleri arkadaşlar iki kısa çizgi arasına da alabilirim. İki virgül arasına da alabilirim arkadaşlar. Ya iki virgül arasına alacağım ya da iki kısa çizgi arasına alacağım. Ankara'dan Türkiye'nin başkentinden halası gelmişti dedim. Ankara'dan Türkiye'nin başkentinden ne oldu burada bakın? Ara sözümüz ne? Ankara'dan burada dolaylı tümleç, Türkiye'nin başkentinden halası gelmişti derken ne oldu? Dolaylı tümlecin bu sefer açıklayıcısı konumunda ve ne yaptım arkadaşlar bakın? İki virgül arasına almış oldum. Ara sözleri demek ki ya iki virgül arasına ya da iki kısa çizgi arasına ne yapacağız? Alacağız arkadaşlar. Diğer bir maddemiz arkadaşlar, resmi yazılarda ve mektuplarda hitap unsurundan sonra kullanılır. Ne demek? Diyorum ki Sayın Başbakanım dedim. Ne yapıyorum? Virgül. Sevgili babacığım dedim. Mektup yazıyorum. Ne yapıyorum? Virgül. Kıymetli arkadaşım dedim. Ne yapıyorum? Hitap cümlesinden sonra ki hitaptan sonra ne yapıyorum? Virgül kullanıyorum. Sayın Başbakanım, Sayın Valim, ne yapabiliriz? Bunları çoğaltabiliriz. Sevgili babacığım, çok kıymetli arkadaşım, işte Sayın Bakanım vesaire ne yapabiliriz? Bunları çoğaltabiliriz. Demek ki resmi yazılarda ve mektuplarda hitaptan sonra ne yapıyoruz? Bir virgül koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar tırnak içine alınmamış bir aktarma cümlesi varsa, yani tırnak içine almamışsa cümlenin sonuna, aktarma cümlesinin sonuna ne yapıyoruz biz? Bir virgül koyuyoruz. Buradan gideceğim dedi. Buradan gideceğim aktarma cümlesini arkadaşlar bu ne yaptım ben? Cümlenin sonuna buradan gideceğim dedi.
Artık seninle konuşmayacağım diyerek oradan uzaklaştı. Ne yapıyorum? Artık seninle konuşmayacağım. Ne oldu? Bir cümle, kimin cümlesi? Birinin cümlesi aktarıyorum. Artık seninle konuşmayacağım diyerek oradan uzaklaştı diyerek ne yapıyorum arkadaşlar? Aktarma cümlesinin sonuna ben ne yapıyorum? Bir virgül koyuyorum. Temel cümlenin de sonuna ne yapıyoruz arkadaşlar? Noktayla bitirmiş oluyoruz. Sıfatın adlaştığını göstermek için kullanılır arkadaşlar. Ne yapabiliriz mesela? Sıfat küçük çam fidanının dalını kırdı. İhtiyar adamın solunda oturuyordu. Şimdi burada virgülü niye koydum? Koymayabilirim, koyabilirim. Niye burada? Anlam karışıklığını gidermek için buradaki adlaşmış sıfat mı yoksa sıfat görevinde ayırt etmek için. Eğer buraya bir parantez boşluk koymuşsa o zaman buraya bir noktalama işareti gelecek. O zaman ne yaparım? Buraya virgül. Küçük çam fidanının dalını kırdı. Kim kırdı? Küçük. Burada ne oldu? Küçük çocuk çam fidanının dalını kırdı. Ama virgülü koymazsam küçük çam fidanının dalını kırdı derken kim kırdı? O. Neyi kırdı? Küçük çam fidanının dalını diyerek bu sefer küçük ne olur? Çam fidanının sıfatı konumunda olur. Bunu ayırt etmek için konulabilir. Ne yapıyor? O zaman araya virgül koyabiliriz. İhtiyar adamın solunda oturuyordu derken ne oluyor arkadaşlar? İhtiyar. Oturan kim? İhtiyar. İhtiyar adam. Adamın solunda oturuyordu diyecek. Burada ihtiyar ne oldu? Burada adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıktı. Ne yapıyor? Mesela bazı sorularda ne diyor? Virgül kaldırıldığında sözcüğün türü değişir ya da değişmez diyor. Şimdi burada ben virgülü kaldırırsam sözcüğün türü ikisinde de ne olur? Değişir. Küçük burada isim ama küçük çam fidanı derken virgülü kaldırırsam sıfat. İhtiyar adam, eğer virgülü kaldırırsam ihtiyar sıfat, virgül koyarsam isim. Adlaşmış sıfatı biz ne demiştik arkadaşlar? Bir sözcük türü değil. Şıklarda soru olarak sorarsa, adlaşmış sıfat diye sorarsa o zaman bakıyoruz demiştik ama sözcük türü olarak biz bunu ne olarak kabul edeceğiz? İsim olarak kabul edeceğiz. Diğer maddemiz arkadaşlar, sayıları yazarken kesirleri ayırmada kullanılır. Matematikte ne yapıyorlar arkadaşlar? Ne diyor mesela? 13,6, 13 10'da 6, 4,05 derken ne oluyor arkadaşlar? Araya kullanmış oluyorum. 19,07 gibi. Ne yapıyorum ben? Sayıları yazarken kesirli sayıları bu şekilde ne yapabilirim? 13,6, 14,5, 19,7 şeklinde bu şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? Kesirleri belirtmek için sayıların arasına virgül koyabiliriz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar metin için ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra kullanılır. Zarf fiil eki birden fazla alacak cümlede kelime, o zaman ne yapacağım ben? Bunları ayırt etmek için aralarına bir virgül koyacağım. Önce eve varıp sonra hiç durmadan ders çalışacaktı dedim. Şimdi burada zarf fiilin olduğu yerlere bakalım arkadaşlar. Önce eve varıp sonra hiç durmadan ders çalışacaktı derken bakın burada iki tane zarf fiil kullandığım için ne yaptım ben? Zarf fiilden sonra ne yaptım? Virgül kullandım. Niye? Önce eve varıp sonra hiç durmadan ders çalışacaktı. Yani birden fazla zarf fiil eki almış kelime varsa ne yapıyorum? Kelimelerden sonra virgül kullanıyorum. Ama metin içinde zarf fiil eki almış sözcük varsa bir tane ise virgül ne yapmıyorum arkadaşlar? Sonuna koymuyorum. Vitrindeki elbiseye bakıp duruyordu derken ben buraya virgül koymayacağım arkadaşlar. Niye? Bir tane zarf fiil ekim var. Evden koşarak dışarıya çıktı dedim. Şimdi burada ne var? Arak, erek, zarf fiil var ama ben buraya yine virgül koymayacağım. Niye? Metin içinde zarf fiil eki almış tek sözcük varsa zarf fiil eki almış sözcükten sonra ben ne yapmıyorum? Virgül koymuyorum. Ama öncesindekine ne dedim? Ard arda gelen zarf fiil eki. Zaten başta ne demiştik? Eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılıyordu. Burada ard arda bir zarf fiil geldiği için birbirinden ayırt etmek için ne yapıyorum? Ben virgül kullanıyorum ama burada ne yapmıyorum? Kullanmıyorum. Özne olarak kullanıldığında bu, şu, o zamirlerinden sonra arkadaşlar ne yapılır? Kullanılır. Örnek verelim. Bu onun gerçekleştirmek istediği en büyük Hayaliydi dedim. Ne yapıyorum? Bu onun gerçekleştirmek istediği en büyük hayaline bu. Ne yaptım bakın burada? Özne durumunda bu olduğu için ben buraya ne koydum? Virgül koydum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bunları çoğaltabiliriz. O sözcüğüyle de bu şu sözcüğüyle de ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Ne olarak? Zamiri özne olarak kullandığımda araya ne yapabilirim? Virgül koyabilirim. Daha sonra arkadaşlar şimdi burada adam her konuda kendini özgüvenli hissettiği için bir türlü başarıya ulaşamıyordu. Şimdi burada adamdan sonra niye virgül koydum arkadaşlar? Ulaşamıyordu. Kim? Adam. Ne arkadaşlar? Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül kullanılır. Yüklemden çok uzak düştüğü için arkadaşlar ne yapıyorum? Yüklemden özneden önce, özneden sonra virgül ne yapabilirim? Koyabilirim. Peki arkadaşlar virgülü nereye getiremeyiz arkadaşlar? Ve, veya, veyahut bağlaçlarından sonra virgül gelmez. Daha sonra arkadaşlar ikileme yoluyla kurulan bağlaçlardan sonra virgül konmaz arkadaşlar. Hem çalışkan hem başarılı biriydi dedim. Hem çalışkan hem başarılı biriydi. Şimdi buraya tutup da hem çalışkan hem başarılı biriydi deyip buraya ne yapmıyorum? Koymuyorum. Niye burada? Çünkü bunlar bağlaç. Bağlaçların arasına virgül konmaz. Hem çalışkan hem başarılı biriydi derken ne yapmıyorum? Buraya çalışkandan sonra virgül koymuyorum arkadaşlar. Daha sonra bir de şart ekimiz var arkadaşlar. Şart SAS'den sonra da yine arkadaşlar virgül konulmaz. SA S'den sonra virgül Koyulmaz arkadaşlar. İşte ders çalışırsa başarılı olur derken sağdan sonra ben ne yapmıyorum? Virgül koymuyorum. Sağ S'ye dikkat ediyoruz. Virgül demek ki nereye konmuyormuş arkadaşlar? Ve veya veyahut gibi bağlaçlardan sonra ikileme yoluyla hem hem ya ya gibi ikileme yoluyla kurulan bağlaçlara ve sağ S ekinden sonra ne yapmıyorum ben? Virgül kullanmıyorum. Bir de neydi arkadaşlar? Zarf fiil eki almış kelimelerden sonra ne yapmıyorum? Virgül getirmiyorum arkadaşlar.